Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sık sık kafirlere benzemek haramdır, günahtır diye duyuyoruz. Bunun bir mantığı var mı? Hangi mantık üzerinden kafirlere benzemeyin deniyor bize diye sormuş kardeşimiz. Önce şunu uyarıyoruz. Dinin emir ve yasaklarının bir mantığı olmaz. Allah emreder, Allah yasak eder, Müslüman söz dinler. Her şey mantık üzerine dünya hayatında, beşeri sistemde oturtulur. Allah'ın dininde mantık olmaz, itaat olur, kulluk olur. Buna rağmen zanla böyle bir şey açıklamadığı halde Peygamber Aleyhisselam Efendimiz zanla diyoruz ki Müslümanın kafire kıyafetinden, yüz tipinden, sözlerinden vesaire bir alanda benzemesi bir psikolojik ezikliği gösterebilir. Karşı tarafa kompleksi gösterebilir. Kendi İslami kimliğinden sanki eziliyormuş gibi bir hissiyat gösterebilir. Halbuki İslam en üsttür, Müslüman en üsttür. En üstte olması gereken anlayışı ve tipi sıradanlaştırmak yasak olduğu için kıyafetinden kullandığı sözlere kadar Müslümana, kafire benzemek yasak edilmiş olabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.